Limit x bire sağdan yaklaşırken çok dikkatli olacağız. Şimdi bire sağdan yaklaşıyorum. Burada gof diyor. G'nin içinde fx var. Şimdi ben sağdan f'ye yaklaştığım zaman içeride f var ya. F fonksiyonu burada. F fonksiyonu sağdan geldiğim zaman sürekli olarak üçe çok yaklaşıyorum. Ama üç olmuyorum. Mesela iki virgül doksan dokuz oluyorum. Yani burayı sanki iki virgül doksan dokuz gibi düşüneceğiz. G'nin iki virgül doksan dokuz olduğu yerde G fonksiyonu burada. iki virgül doksan dokuz neresi olur? Burası olur gibi. Yani sanki burada dörde yaklaşıyor gibi düşüneceğiz. O yüzden bu limit değerimiz dört. Şimdi limit x bire soldan yaklaşırken diyor. Gof x demiş. G'nin içinde f var yine. Bu sefer f, yani f fonksiyonunu da bire soldan yaklaşıyorum. Bak bire soldan geldiğim zaman fonksiyon ikiye gidiyor. Ama tam iki olmuyor. Sanki bir virgül doksan dokuz oluyor gibi düşün. Yani şurası bir virgül doksan dokuz olursa G bir virgül doksan dokuz da G fonksiyonu burada. G'nin bir virgül doksan dokuz olduğu yer şurası işte. ikiye çok yaklaşıyor. ikiye çok yaklaşınca bire gidiyormuşum gibi oluyor. Ee, burası bir. dört ile birin toplamından cevabımız beş olacak.